Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün benim doğum günüm 19 Ocak ve bir doğum günü hediye, yani gelen doğum günü hediyelerini vlogunu çekeceğim şimdi. Size onları göstereceğim yani. Gelen bütün doğum günü hediyelerim Harry Potter'lı. <laughs> Birazcık şaşırtıcı derecede hepsi Harry Potter'lı ve üstümdeki de bir doğum günü hediyesi. Ravenclaw'un. Bu şekilde çok güzel bence bu arada. Yani bakın burada böyle R var. Burada işte hayvan, sembolik hayvanımız var. Çok güzel bence binama göre. Gelen bütün doğum günü hediyelerini göstereceğim ama biraz zor olacak. <laughs> Evet, bu şekilde. Yani küçükten büyüğe doğru bütün doğum günü hediyelerimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle rozetler var ama aralarından aşırı beğendiğim bir rozet var. Hatta onu en son saklamaya karar verdim şu anda. Şöyle sıralayacağım hatta en beğendiğim, en beğenmediğime doğru falan. Tamam, evet, şu an <laughs> sıraladım. İlki bu şekilde aşırı güzel bir, şöyle yapayım. Hedwig elinde Expecto Patronum yazan bir kart taşıyor. Şu şekilde rozetler bu arada. Ya aşırı güzel bir rozet seti galiba. Tam emin değilim bundan. Rozet seti gibi bir şey yani bunlar. Ve aşırı tatlı. Hedwig'in tatlılığına bakın. Çok güzel. Çok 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 aşırı güzel Hedwig. Sonraki rozet bu böyle valizleri, bavulları taşıdıkları araç ve üstünde de bavullar var. Hatta 9 çeyrek falan da yazıyor. Aşırı tatlı bunlar. Ben şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Çünkü doğum günü hediyelerimin arasında hem rozetler var hem de anahtarlıklar falan da var. Bunları simsiyah bir çanta alıp onların üstüne takacağım. Ve direkt Harry Potter'lı bir çanta elde etmiş olacağım. Çok güzel olacak. Neyse, ben devam edeceğim şimdi size göstermeye. Diğeri bu aşırı güzel kitap. Yani bu Magic Book, Spell and Magic Book. Yani büyü ve büyü kitabı. Şöyle. Çok güzel ya. Buna bayıldım. Bu gerçekten çok güzel. Bir sonraki, şöyle gösteriyorum. Bir sonraki bu seçmen şapka. Aşırı güzel. Bunların üzerine bir de yazılar falan yazdığı için çok hoşuma gidiyor. Sonra favorilerimden biri olan bu Harry var. Bu Harry var. Ben de bunun böyle tahta rozeti gibi bir şey vardı ama kırılmıştı. Biraz değişik bir rozet. Şöyle göstereyim. Böyle arkası böyle çevirmeli. Çevirip takıyorsunuz. Aşırı güzel. Bakar mısınız? Çok tatlı bir rozet. Buna bayıldım ve en sevdiğim Always Snape'in resmi ve burada da patronusu var ya, aşırı güzel. Bir tek bana böyle görünmüyor. Burada böyle simli. Çok güzel. Buna bayıldım. Çok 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 güzel. Buna gerçekten bayıldım. Şu an kamerada o kadar güzel çıkmıyor ama gerçekten çok çok güzel bu da. Rozetler bu kadar. Şöyle rozet. Sonrakiler ise anahtarlık. İki tane de anahtarlık var. Birincisi şöyle Happy Birthday Harry yazıyor üzerinde. Ve burada da Happy yazıyor böyle. Çok tatlı bence yani. Benim geçen yıl pastam buydu. Direkt buydu yani. Şurada da şekilde bir kancası var. Şöyle göstereyim. Kancaya takıyorsunuz. Bayağı çok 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 tatlı bir hediye. Aşırı tatlı. Bakar mısınız? Çok güzel. Diğer şey anahtarlık da seçmen şapka. Ben bunu bittim yani. Çok güzel. Bakar mısınız? Burada seçmen şapka var. Burada da yine böyle bir kancası var. Aşırı güzel. Buna bayıldım. Bayıldım. Çok güzel. Diğer ise büyük ihtimalle görmüşsünüzdür bunları yani. Kutusunda biraz farklı duruyorlar. Hiç kablo tutacağı gibi görünmüyor. Kablo tutacağı demeyeyim de hani kablolar böyle bükülmesin diye takılan şeyler var ya, onlardan. Bunlar böyle pakette duruş biraz farklı. Ben figür sandım. Ama kablo tutucu figür aynı zamanda yani. Bir bu Hedwig var. Çok tatlı şu Hedwig'in güzelliğine bakın. Çok güzel. Burada Hedwig var. Hagrid'imiz var. Harry'miz var. Quirrell var. Bir de McGonagall var. Şöyle. Gerçekten çok tatlılar. Hepsi. Bu 5 mi? 5 tane çıkıyor içinden. Çok güzel. Bunlar küçük olanlar. Küçük figürlerin arasında bu da var. Bu böyle gördüğünüzde figür değil mi yani? Ama bu bir kaşe. Bakar mısınız? Aşırı güzel. Bunu hemen şöyle deneyeyim buradan. Şöyle. Şunun üzerinde denemek istiyorum. Bakın buraya şimdi yapacağım. Çok güzel. Bir dakika. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Her yere basasım geliyor. Hatta elime de bir tane deneyeceğim şöyle. Ya aşırı tatlı. Yani çok güzel. Bayıldım buna. Bayıldım. Çok tatlı. Diğer bir hediye ise bu. Bu <laughs> anlayacağınız üzere ikinci filmde Ron'un babasının, yani Weasley'lerin arabası. Uçan ve görünmez olan araba. Yani bunu Matchbox'tı galiba. Reklam değil. Matchbox şey böyle bir arabasını yapmış bunun ve aşırı tatlı olmuş. Gerçekten bayıldım. Bu da bir şekilde bir araba. Diğeri ise bir müzik kutusu ve her yerinde bir ayrıntı var. Burada mesela Gryffindor var. Burada Hogwarts logosu var. Burada Harry Potter yazıyor. Arkasında Quidditch yazıyor. Burada da tabii ki Always yazıyor.
İçinde de malamander nereden geldi? Her neyse. Çapulcular haritasının şeyi yazıyor işte, şifresi yazıyor. Çalıyorum. Bu şekilde çok güzel, çok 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 güzel. Sıradaki Dobby. Ama yani böyle Dobby değil. Bunun bir standı var arkadaşlar. Dobby'yi buraya koyduğunuz, mıknatıslı altı bu şekilde buraya koyuyorsunuz ve
Dobby has no master.
çok güzel.
Dobby is a free elf, and Dobby has come to save Harry Potter and his friends.
Çok duygusal. Az önceki repliği de bayağı duygusal bir yerdi. Yani çok güzel arkadaşlar ya. Bakar mısınız?
Dobby has heard of your greatness, sir, but never has he been asked to sit down by a wizard.
Çok tatlı. Bu şekilde görünüyor. Bu şekilde görünüyor. Aşırı tatlı arkadaşlar. Bayılıyorum buna. Bayılıyorum. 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 Sıradaki hediyeler böyle seri gibi düşünün. Yani bayağı bunlar koleksiyon parçası. Bunlar Quidditch oynayan tarzları. Bakar mısınız? Harry, Hermione, Ron. Şunu da şöyle koyayım. Bu şekilde bir şey yapmışlar. Seri yapmışlar. Böyle hatta bayağı bunlar böyle dönüyor. Her yere hareket ediyor. Çok tatlılar. Ben Hermione'yi çok benzetemedim ama Ron falan bayağı tatlı olmuş. Yani çok aşırı tatlılar. Şimdi bunlar böyle Quidditch oynuyor. Bir de bunların ayakta duran versiyonları var. Aynı benim bir tane Dumbledore'um var ya, onun gibi bu şekilde altlarında standları var. Buraya böyle takıyorsunuz. İstediğiniz gibi döndürüyorsunuz. Çok güzeller. Düşüyor tabii ki. Her neyse. <laughs> Ve bunlar Ron ve Hermione olanları. Böyle standlarına takıyorsunuz dediğim gibi. Bir de bunların hayvanları da var. Şöyle göstereyim onları da. Diğeri nerede? Biri buradaymış. Crookshanks. Bakar mısınız? Bir de böyle yanlarında minik hayvanları var. Hepsinin. Evet, onun faresi Scabbers. Ve son olarak Harry'nin baykuşu Hedwig. Şöyle yapayım. Aşırı tatlılar. Şunlara bakın. Bir de bunların işte dediğim gibi Quidditch versiyonları bunlar da. Bayağı tatlı bir seri. Aşırı güzel. Belki de en beğendiğim hediyelerimden biri. Little People Harry Potter'lar. <laughs> Şuna bakar mısın? Aşırı tatlılar. Şöyle yapıyorum hemen. Bakın. Bu Harry. Hermione geldi. Saçlara bakın. Aşırı güzel abi. Minnacıklar. Ron. Ron desen aşırı tatlı. Ve Dumbledore. <laughs> Şuna bakın.
<laughs> Çok tatlı. Bayılıyorum bunlara. Gerçekten bayılıyorum. Hatta koleksiyonda da önde bir yerde duruyorlar. Yani çok tatlılar. Aşırı tatlılar. Bunlar oynaması da aşırı keyifli. Çok güzeller. Çok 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 yani. İki tane bardak. Bir şey ismi özel. Bir şekilde kupa. Aşırı tatlı ya. Çok güzel, bakar mısınız? Öyle. Burası da arkası da bu şekilde. Bu da aşırı havalı bir kupa. Yani çok güzel bu. Burası da böyle değişik tutma yeri. Bu şekilde iki tane kupa var. Ve çok istediğim Hermione'nin asası. Bu böyle kutulu bu şekilde geldi. Aşırı güzel yani. En sevdiğim asa zaten Sirius'un ve Hermione'nin asaları. Çok güzel. Çok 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 çok. Bunlar da çok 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 güzel. Her şey çok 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 güzel diyorum. Bu şekilde. Buradaki bu şekilde bir kar küresi. Ya aşırı güzel bir kar küresi. Her yerinde bir detay var. İçinde Hogwarts var zaten. Burada bu şekilde at çıkıyor. Burada Harry Potter yazıyor. Üstünde de seçmen şapka. Şurada birazcık şey oldu. Heh. Bu şekilde aşırı güzel. Bu da çalışıyor ama pil lazım herhalde. Bir dakika bakacağım. Evet, pil lazım buna. Bu pil takıp çalıştırdığımda da gösteririm sonra. Sırada böyle Harry'ler var ya, aşırı güzeller. Şunlara bakın. Bir böyle elinde Hedwig olan Harry, böyle atkılı. Bir de Quidditch, yani bu itiraf etmek gerekirse bunu daha çok sevdim. Yani bu çok daha ayrıntılı olduğu için ama ikisi de çok güzel. Koleksiyonda da zaten böyle ikiz gibi duruyorlar. Aşırı tatlılar. Şunlara bakın, minnacık. Bir figür. Harry Potter figürü. Bir taburemiz var. Seçmen şapkamız var. Zaten anlamışsınızdır. Harry. Şu şekilde. Harry ve aşırı güzel. Ve ilk okul yıllarında işte seçmen şapka da seçilecek bir binaya ve asası da direkt aynı. Zaten bunların asası da biliyorsunuz aynı yapılıyor. Şöyle. Çok güzel. Bakın. Bu da şapkası. Böyle. Bunu şöyle oturtuyorum. Çok tatlı. Ay. Çok tatlı. Bir figür ve benim uzun zamandır, ya videoda hiç söyledim bilmiyorum ama uzun zamandır aşırı istediğim bir figür. Sirius'un figürü ve aşırı güzel ya. Bakın asası direkt aynı arkadaşlar. Çok çok görünmüyor ama kıyafeti, saçı, zaten saçı müthiş. Yüzüne kadar aynı ve <laughs> görünce zaten çıldırdım. Çok güzel figür. Bu şekilde.
Diğeri ise Monsieur Taha'nın yeni çıkardığı ajanda. Biliyorsunuz ki Monsieur Taha en sevdiğim YouTuber ve ya çıkardığı ve tasarladığı şeyler de destek olmaya çalışıyorum. Bu şekilde aşırı güzel bir tasarım var zaten. İçi desen müthiş yani. Buna diyecek laf yok. Müthiş.
Tek kelimeyle müthiş ve içinden Londra bileti falan filan bir şeyler de çıktı böyle. Bu şekilde. Bunları çıkaramam buradan diye burada göstereceğim. Bu Dobby. Ya aşırı güzel. Bakar mısınız yani? Çok tatlı. Çok güzel bunlar yani. Gerçekten en sevdiklerim bunlar zaten. Bir de bu Harry zaten her ayrıntısıyla müthiş yani. Ama çok kırılgan ve hassas oldukları için mesela şurası kırıldı, onu yine takacağım. Bu şekilde. Bu arada koleksiyonu da şöyle bir göstereyim. Hediyeler de bitti çünkü. Şöyle <laughs> oldu. Bayağı doldu zaten. Bugünden itibaren bayağı doldu. Buraya da böyle minik olan şeyleri koyuyorum. Bu şekilde koleksiyon. <laughs> Şunu da şöyle kapatayım. Bu şekilde. Çok güzel hepsi. Yani Little People'a bir şey demeyeceğim zaten. Yani diyecek söz yok. Çok güzel oldu. Bu şekilde zaten. O zaman sonra görüşmek üzere.